Şadi Bey, mal müdürümüz, maliye müdürümüz zaten tanıyorsunuzdur. Harun Bey hemşerimiz, İş ortağım Ali Bey tanıştı zaten.
Ali tanıyoruz da hepsini tanıyoruz. Mutlaka katılırım.
Sağ olsun bütün maçlarımıza geliyor bu.
Kardeşimiz de evet geliyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bol kazançlı, huzurlu bir iş hayatımız olur. Erdemli'ye yeni bir konsept kazandırmışsınız.
Ben iş yeri sahibi adına EFOR SPOR Mağazası açılış programına hepinize hoş geldiniz diyor. Sağ olun, var olun efendim. Alkışlıyoruz. Program Hüsnü Çevik Beyefendi'nin teşekkür konuşması ve dua ile kurdelemiz geçeceğiz inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لا إله إلا هو. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Hocamızın diline yüreğine sağlık. Kıymetli misafirler bu güzelliklerini, sevgilerini paylaştılar. Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz efendim. Hayırlı ve uğurlu olsun. Programımızın bu bölümünde çok değerli belediye başkanımız Sayın Mükerrem Tollu Beyefendi mikrofonu arz ediyorum. Başkanım buyurun.
Çok saygıdeğer misafirlerimiz, öncelikle açılışımızı şereflendirmenizden dolayı hepinize binlerce kere teşekkür ediyoruz. Şu anda gerçekten en mutlu olduğumuz anı yaşıyoruz. Çünkü bu kentin huzur kenti olduğu, bu kentin mutluluk kenti olduğu, bu kentin yatırımcı kent olduğunu, yatırımcılara açık bir kent olduğunun en güzel örneğini açılışlarda daha çok müşahede ediyoruz. Çünkü kentimize ekonomik anlamda yatırım yapan tüm girişimcilerimizi ben önce özellikle tebrik ediyorum.
İnsanlar, özellikle şirketler kar amacı güderler ve kar elde edecekleri yerlere yatırım yaparlar. Dolayısıyla bu anlamda Erdemli'mizde her gün ayrı bir açılışa katılıyoruz. Bu gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Çünkü Erdemli'mizin geleceğinin ne kadar garantide olduğunun büyük örneğini teşkil etmektedir. Biraz sonra inşallah başka bir açılışla birlikte olacağız. Bilhassa sözün kısası en mutlu olduğumuz anı yaşıyoruz. Çünkü Erdemli'mizi yatırıma değer bularak yatırım yapan, sermaye koyan tüm girişimcileri ben huzurlarınıza tebrik ediyorum. Tabii kentimiz hızlı büyüyor, hızlı gelişiyor. Şu anda ilin istatistiklerine göre, verilere göre en hızlı büyüyen, en hızlı gelişen ve nitelikli büyüyen bir kent Erdemli'miz. Fakat Peygamber Efendimizin dediği gibi iki güne bir olan ziyandadır anlayışıyla yarınlarımızı bugünlerden daha müreffeh, daha güçlü, daha güzel kılmamız lazım. Onun için hepimize düşen görevler var. Elbette yatırımcılar buraya sermaye koydular, yatırım yaptılar ama bizlere düşen, Erdemlilere de düşen bu yatırımcılara sahip çıkmamız, yatırımcıların önünü açmamız ve alışverişimizi Erdemli'mizden bulunduğumuz, doğduğumuz ve doyduğumuz kentten yapmamız herhalde yatırımcı için en büyük kazanç olsa gerek, en büyük avantaj olsa gerek diye düşünüyorum ben. Tüm misafirlerimizin alışverişlerini özellikle Erdemli'mizden yapmalarına zaten özellikle istirham ediyorum. Çünkü daha çok yatırımcı, daha çok girişimcimiz Erdemli'mize gelir ve bu da aynı zamanda Erdemli'mizin gelişmesine çok ciddi bir katkısının olacağı da muhakkak. Çünkü bir iş yerinin açılışı aynı zamanda Vergi Dairesi Müdürümüz de burada olduğu için devletimize vergi olarak dönüyor. Günümüzde en büyük problem işsizlik, işsizliğe en büyük çare oluyor. Bildiğiniz gibi devlet marifetiyle işsizliğin çözülmesi, çözülmesi mümkün değil. Bunu gelişmiş ülkeler bile işsizliği çözemiyorlar. Çok şükür biz de hızlı gelişen bir ülke konumundayız ama bunu devlet marifetiyle işsizliği çözmemiz mümkün değil. Bu tür girişimcilerin, bu tür kentimize sermaye koyan insanlarımızın çoğalması lazım ki kentimizde işsizlik problemini de çözebilelim. Biz de Erdemli Belediyesi olarak elimizden geldiğince bu kentin problemlerini halletme noktasında var gücümüzle çalışıyoruz. Değerli başkanlarımızla birlikte özellikle Erdemli'de inşallah bu yıl içerisinde gerçekleştireceğimiz organize sanayi alanı devreye girdiğinde inşallah Erdemli'mizde işsizlik problemi büyük ölçüde, ciddi ölçüde inşallah çözülecek. Çünkü Erdemli'nin hem ekonomik hayatına hem sosyal hayatına gerçekten çok ciddi bir katkısı olacağı. Çünkü zengin yatırımcıların, zengin girişimcilerin Erdemli'mizde organize sanayi alanında yer tutmaları inşallah Erdemli'mizin iktisadi hayatına çok ciddi bir katkı sunacak.
Tabii Erdemli aynı zamanda yatırımcı için gerçekten huzurlu bir kent, barışlı, barış dolu bir kent. Bir bu huzuru, barışı gerçekten zirveye çıkarmamız lazım ki daha çok yatırımcı gelsin, dayanışmamızı güçlendirmemiz gerekir ki buraya daha çok yatırımcı gelsin, yatırımcılar Erdemli'mizde iş kursunlar, sermaye koysunlar. Bunun için gayret sarf ediyoruz, bunun için çaba sarf ediyoruz. Ben bu mekanı şereflendiren size saygıdeğer dostlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Girişimcimiz, girişimci kardeşimize de helalinden bol kazanç diliyorum. İnşallah yeni yatırımlarda buluşmak üzere. Bir kez daha teşriflerinizden dolayı hepinize binlerce kere teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun efendim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi Allahu Ekber. Hayırlı ve uğurlu olsun diyerek alkışlıyor efendim. Hayırlı olsun. Kıymetli misafirler, diyoruz. Ve o güzelliği yarından itibaren basın aracıyla tüm Erdemli'mize, Mersin'imize ve ülkemize seyrettiriyor efendim. Alkışlıyoruz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala
İstersen ikinci kata çıkalım başkanım.
Çıkalım abi. He? Çıkmayalım mı? İyi tamam abi.
seyyidina
Ha, para mı istiyorsun? Çıkarmak istiyorsun.
He?
Muhammedin Buduma canım diye sevdim. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah, Allahu Ekber.